Merhaba arkadaşlar. Ben açık havada çalışmayı çok severim ancak çekimlerimizi dış ses gelir sebebiyle genellikle tabii kapalı ortamlarda yapmaya çalışıyoruz. Ancak ne zamandan beri de böyle bir açık hava videosu da yapmak istiyordum, dersi de yapmak istiyordum. Çok da ne yapacağımıza dair bir üzerinde fikirde düşünmediğim ancak sadece şöyle bir ortamı, böyle havanın güzelliğini, böyle doğanın güzelliğini, bir sonbahar zamanındayız. Böyle ağaçlar her biri kendine has bir şekilde sararmış vaziyette. Bu anda mutlaka bu anı size yansıtmak da istedim. Birkaç konuyu da bahane edeceğim burada. Boş boş durmayalım değil mi? Ne yapalım diye düşünüyorum. Bölünebilme üzerine konuşalım ama böyle klasik tarzda bir bölünebilme sorusu değil de bölümünden kalanı farklı yolla anlayabileceğimiz bazı soru tarzları üzerine kafa yoralım. Mesela hani şöyle diyorlar ya, A, B, C, D sayısının işte 4 bölümünden kalan 3 demeyecek. Ama biz 4 bölümünden kalanın 3 olduğunu anlayacağız. Tabi bize bir şeyler söylemesi lazım. Şöyle söyleyebilir mesela A, B, C, D sayısını 4'e böldük ve bölüm kısmının virgülden sonraki kısmı 75. Bize bunu söylediği zaman biz bu sayının 4 bölümünden kalanı biliyor olur muyuz arkadaşlar? Hemen biraz düşünelim, akıl yürütelim. Örneğin 4 ile bölümünden 1 kalan bir sayı, 2 kalan bir sayı, 3 kalan bir sayı ve tam bölünen bir sayı. Değil mi? 4 ile bölümünden kalan 4 durum olacak. Bunlar da bölüm kısmının virgülden sonraki kısmı ne olacağına dair küçük örnekler yapalım. Mesela bir sayı seçelim, kolay da olsun. 4 ile bölümden de 1 kalıyor olduğunu bildiğimiz bir sayı seçelim. Mesela 9'u 4'e bölelim. 9 bölü 4 dedim. 9 içerisinde 4, 2 tane var. 2 kere 4 8. 1 kalır. Normalde böyle bitiyordu. Devam edeceğim bölmeye. 0 attım. Burada virgül attım. 10 içerisinde 4. 2 defa var. 2 kere 4 8. 2. 0 attım. 20 içerisinde 4. 5 defa. Bakın bunun bölüm kısmında tam kısımdan sonraki bu virgüllü kısım 25. Yani bir sayının 4 ile bölümden kalan aslında normalde 1 ise ve bölmeye devam ediyorsan virgülden sonra 25 sayısının oluştuğunu göreceksin. Mesela 10 sayısını alalım elimize. Onun da 4 bölümünden kalan 2 olduğunu biliyoruz. 10'u 4'e bölüyorum. 2 kere 4 8. 2 kaldı. Şimdi bölmeye devam edeceğim. Şimdi bize bu bir sayının 4 bölümünden kalan 2 demedi. Ama kalan 2 olduğunda aslında bölmeye devam edersek bölüm kısmındaki virgüllü kısım ne gelecek onu göreceğiz. Hemen 0'a attığım anda 20'yi 4'e tam bölmüş oluyorum. 5 geldi bak.
2,5 yani virgülden sonra 5 veya işte 50 gibi bir şey gördüğümüz zaman anlayacağız ki o sayının 4 ile bölümünden kalan 2'ymiş. 11'e bakalım şimdi. 11'i 4'e bölelim. 11 içerisinde 4, 2 defa, 2 kere 4 8, 3 kaldı. 3 kalıyor olduğunda bölmeye devam ettiğimizde 0 attım, virgül geldi. 30'un içerisinde 4, 7 defa var. 7 kere 4 28, 2, 0 attım. 20 içerisinde 4, 5 defa var. Gördüğünüz gibi 2,75 oldu. Yani virgülden sonra 75 sayısı geldiğinde de ne anlayacağım? Bir sayıyı tam olarak 4'e bölmeye gayret ettiğimde virgülden sonra 75 oluyorsa demek ki bu sayının 4 bölümünden kalan normalde ne olacakmış? 3 olacakmış arkadaşlar. Şimdi böyle düşünmeyelim. Bu sefer sorumuzu oluşturalım. Soru üzerinden düşünerek devam edelim. Şimdi bir soru tasarlayalım. Bu arada bu duyduğunuz ses gelecek mi bilmiyorum. Muhtemelen gelecektir. Bu burada buna pat pat deniyor arkadaşlar. Bu bölgede olan bir şey. Burası Afyon. Afyon'un bir köyündeyim şu anda. Bu ses şu an geliyordur diye eminim yani. Umarım rahatsızlık verici derecede gelmiyordur ama işte köyü aslında köy yapan bu seslerin bütünü oluyor. Burada işte çiftçiler kullanımı kolay, sadece amaca yönelik bir araçla ihtiyaçlarını gidermek üzere bu bölgelerde tasarlanmış bir araç olduğunu biliyorum. Araçla ihtiyaçlarını gideriyorlar. Şimdi düşünelim. 3 basamak bir sayı var. 4, 3, x sayısının 4 ile bölümünden bölüm AB virgül 25 olmuş. Yani aslında bana 4 ile bölümden kalanı dolaylı olarak vermiş oldu. Virgül 25 olduğu zaman az önce de yaptık. Demek ki bu sayının 4 ile bölümden kalan 1 arkadaşlar. O zaman son iki basamakta değil mi 4 ile bölünme? 32 olsa tam bölünüyor. X demek ki 3 veya 7. Şimdi 5xy sayısının da 4 bölümden bölüm bu sefer mn virgül 5. Demek ki diyorum bu 5xy sayısının da 4 ile bölümden kalan 2'ymiş. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi x, y sayısının o zaman 4 ile bölümünden kalan 2 diyeceğim. X 3 olursa ve x 7 olursa diye iki farklı seçenekle yoluma devam ediyorum. X yerine 3 yazarsam sayı 5, 3y. X yerine 7 yazarsam sayı 5, 7, y olacaktır. 4 ile bölümden 2 kalmasını da sağlayacağım. Unutmayalım. Bu durumda 30 tam olarak 4 önünde 2 kalan olur. 34, 38. Bak burada da 70, 0, 4, yine 8 geliyor.
Kaç farklı x, y ikilisi var demişti. X 3 iken y 3 farklı durum. X 7 iken y 3 farklı durum. Toplamda 6 farklı x, y ikilisi vardır diyebiliriz. Farklı tam sayılarla bölme üzerine konuşmak istiyorum ancak onu bir başka videonun konusunu yapmak istiyorum. Eğer bu videoyu görüp de beğendiyseniz mutlaka devamı için yorum kısmına yazın ilginizi çektiyse ya da bu açık havada gelen bir videonun rahatsızlık verdiyse de yazın, vermediyse devamı için de yazın ki bu konuda beni de cesaretlendirmiş olursunuz. Şu anda gelen ses epey arttı. Daha da çok artacağından endişe ediyorum. Sonuçta burada çekim yapmak için uygun bir ortam aslında yok ama ortam benim için çok güzeldi. Umarım havasını biraz yansıtabilmişimdir. Umarım video izleyenlere de farklı bir hava yaşatabilmişimdir. Matematik her ortamda güzeldir ama açık havada bir başka güzeldir arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açın ki sıradaki videolardan haberdar olun. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.